Herkese merhaba dostlar. Bugün yine yeni bir ürünle beraberiz. Bizim için yeni ama piyasa için eski bir ürün. Evet sevgili dostlar, başlamadan önce hemen şunu söylemek istiyorum. Lütfen ve lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Neden diyeceksiniz. Bütün bu ürünleri biz şu anda bir sponsorumuz olmadığı için kendimiz alarak sizlere tanıtmaya çalışıyoruz sevgili dostlar. O yüzden de sizin beğeniniz, seyretmeniz ve abone olmanız bizim için çok önem taşıyor. Evet, neyle beraberiz? Şu anda Haylou Solar'la beraberiz sevgili dostlar. Evet, arkasına çevirelim. Hemen şöyle bir kutuya bakalım. Klasik bir haylou kutusuyla beraberiz. Burada hemen bazı basic, yani basit parametrelerini belirtmiş. Haylou Solar ismin olduğu, modelde haylou ls05 olduğunu söylüyor. Tire 1'de demiş. 340 mAh gibi bir pil kapasitesi olduğunu söylemiş. Lityum iyon pil kullandığını ve şarj voltajının 5 volt olduğunu söylemiş. Önemli bir detay, IP68 su geçirmezlik sertifikası olduğunu da söylememizde fayda var sevgili dostlar. Eksi 20 dereceden artı 45 dereceye kadar da kullanabiliyormuşsunuz. Bluetooth 5.0 olduğunu da söylemeyi ihmal etmemiş. Hemen yukarıya geçtiğimiz zaman da metal bir kasasının olduğunu, 12 spor modu olduğunu ve uyku ölçtüğünü, gün boyunca kalp ritminizi ölçtüğünü, 30 gün standby olduğunu, bu kullanımınıza göre çok değişecek. Bu her şeyi açarsanız daha az, emin olabilirsiniz bundan. Ve TFT HD touchscreen olduğunu, dokunmatik panel olduğunu söylemiş. Hemen ürünümüzü açmaya başlayalım. Bu gördüğünüz klasik kibrit kutusu, haylou kutusundan hemen çıkarmaya çalışalım. Bu eski, belki bilenleriniz vardır. Bu boyda kibritler vardı eskiden, şöyle kocaman. Onların kutusuna benziyor biraz. Şöyle ilk karşılaşmamızı yapalım. Tabii hazır karşılaşmışı var. Biz açıp tabii sizler için önden maalesef şarj etmek durumunda kalıyoruz. Bazı ürünler şarjlı gelmiyor çünkü. Ve tabii ki aplikasyon için bazı denemeler yapıyoruz. Hemen önüne şöyle güzel bir şey koymuşlar. Yani nasıl göründüğüne dair. Hemen altından da zaten o şekilde çıktı. Şurada metal kasası olduğunu görüyoruz. Ve arkada bazı sensörlerin olduğunu görüyoruz. Şimdi daha önce bu sensörler ikili sensörlerdi ve yani her şeyin kalp ritmini ölçüyordu. Mesela tahtanın kalp ritmi, kütüğün kalp ritmi, ağacın falan böyle, baltanın falan kalp ritmini ölçüyordu. Şimdi ölçmüyor. Şimdi gerçekten sizin insanoğlunun kalp ritmini ölçer hale geldi sevgili dostlar. Harekete duyarlı ve bazı şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Böyle kapatıp şu şekilde açabiliyorsunuz ya da kapattıktan sonra savurduğunuz zaman bileğinizde, tabii bakın nasıl da beceremedim. Nasıl da bilekte değil ya şimdi. <laughs> Evet sevgili dostlar, şöyle yapalım. Evet, gördüğünüz gibi bilek hareketi her zaman daha sert olduğu için bu şekilde görünüyor. Silikon gayet kaliteli bir kayışa sahip. Şurada gördüğünüz hafif kanal ter kanalı aslında. Terin daha kolay şu delikler aracılığıyla çıkmasını sağlıyor, buharlaşmasını sağlıyor. 22 milimetre olduğunu söylüyor. Yani şunu bilmenizde fayda var. 22 milimetre kayışlar almanız gerekiyor sevgili dostlar. Renkli kayışlar da almak isterseniz. Bu tarafta gene metal bir klipsi var. Şöyle haylou yazısıyla zenginleştirmişler sevgili dostlar. Evet. Şimdi bazı detaylara geldiğimiz zaman şurada gördüğünüz ekranda aslında her şey var. Gördüğünüz gibi işte kalp atışından tutun saati, tarihi ve tabii ki hava durumunu burada görebiliyorsunuz sevgili dostlar. Şimdi şöyle hemen bakalım. İsterseniz bu saatleri değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok fazla yok ama isterseniz daha keyfinize uygun şeyler yapabilirsiniz. Hemen aşağı doğru çektiğiniz zaman burada yine bazı ayar detayları da var. İstiyorsanız şurada gördüğünüz gibi aydınlığı ayarlayabiliyorsunuz. Watch Face'i buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Hakkında power off yapıp resetleyebiliyorsunuz sevgili dostlar. Şöyle geldiğiniz zaman burada zaten pilinizin yüzdesini de görme şansınız var. Telefonunuzu ara ya da uyku modu ve buradan aydınlık modunuzu da seçebiliyorsunuz sevgili dostlar. Evet. Şöyle yaptığımız zaman da şu tarafa çektiğimiz zaman da işte step, yani kaç kilometre ne kadar kalori harcadınız, kaç adım attınız. Burada kalp ritminizi görebiliyorsunuz. Burada da gene kronometre gibi şeyleri görebilme şansınız var. Ve hava durumunuzu ve bazı günlerin 3 güne kadar da hava durumunu görebilme şansınız var. Bu Nasıl söyleyeyim? Şöyle yapalım. Please relax. Sizi relaxlatacak bir yöntem. Yani nefesinizi buradaki harekete göre alıp veriyorsunuz ve bunu yaptığınız zaman işte başınız dönmeye başlıyor. Ben yaptım. O yüzden de güzel aslında ama işte hani nasıl yaptığınızda doğru orantılı. Evet sevgili dostlar, bunun bir de aplikasyonu var. Hemen aplikasyona geçeceğiz buradan. Haylou Fit adında bir aplikasyon geliyor. Tabi bakın şunu göstermedik tabi, içinden şöyle çıkaralım. Bir garanti belgemiz var. Haylou, burada da firmanın ismi de yazıyor. Bu Delta Teknik Hizmetler geliyor. Şunu fırlatalım. Burada da yine bazı detaylarını vermiş. Şuradan da yine tabii ilk saati kurduğunuzda bu saatin ekranında çıkıyor ve okutarak Haylou Fit'i indirebiliyorsunuz sevgili dostlar. Hemen şöyle fırlattığımız zaman açalım. Bir manyetik şarj gördüğünüz gibi. Yani şu arka tarafta şöyle hemen oturuyor gördüğünüz gibi. Çok rahat bir şekilde sıkıntı yaratmadan oturuyor ve şarjınızı bu şekilde yapabilme şansına sahip oluyorsunuz. Evet, içinden de başka bir şey de çıkmıyor. Şimdi ne yapalım? Şimdi aplikasyonunuzu işte okuttuktan sonra indiriyorsunuz. Sonra açıyorsunuz ve sizin karşınıza ilk işte burada kalp atış hızınız, ama siz ek de yapabiliyorsunuz. Mesela uyku takibini ekleyebilirsiniz buradan. Buradan işte hedef adımlarınızı zaten ayarlayabiliyorsunuz daha sonradan ama bu ön ekran size işte şurada bazı detayları da vermiş. Spor dalları ile ilgili bazı detaylar var. Dış mekan koşusu, işte sürme, bisiklet sürüşü gibi, yürüyüş gibi artı olarak ekleyebilme şansınız oluyor. Cihazınızı zaten ilk etapta zaten tanımak istiyor ve siz okeylediğiniz zaman burada cihazın MAC adresinden pile kadar her şeyini görebiliyorsunuz. Ve isterseniz buradan donanım, yazılım, güncelleme gibi bir olayı var ama şu anda en son sürüm olduğunu söylüyor bize. Zaman zaman bunları yenileyebilir tabii sevgili dostlar. Buradan da işte gelen çağrıyı görmek istiyorsanız bunu açıyorsunuz ve bazı aplikasyonları, yalnız çok konuşamadım ha, aplikasyon değil, aplikasyonları açabiliyorsunuz. Burada sizi ne ilgilendiriyorsa, ben şu anda sadece WhatsApp'ı açtım mesela.
Öyle söyleyeyim. Hareketsizlik hatırlatma, bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Çok uzun oturuyorsanız çok önemli. Akıllı çalar saat. Çalar saat kurabiliyorsunuz. Ekranı etkinleştirmek için elinizi kaldırın. Yani şu az önceki bilek hareketi, hani beceremediğimiz var ya, onu yapıyorsunuz ve rahatsız etmeyinle tamamen sessiz moda alabiliyorsunuz sevgili dostlar. Buraya geldiğinizde de bu sizle ilgili bazı detaylar var. Burada mesela hedef adımlarınızı seçip o gün o kadar yürüyebiliyorsunuz istediğiniz kadar. Konum yetkisi verebiliyorsunuz. İşte zaten bazı şeyler için, hava durumu için gerekli. Sıkça sorulan soruları da burada sizin için vermiş. Şimdi üstüne bastığınız zaman isterseniz mesela bu gördüğünüz gibi nasıl tipim, çok yakışıklı çıkmışım. Burada bazı detayları sizin girmeniz gerekiyor ki ona göre bazı veriler veriyor size. İşte erkek, kadın, yaşınız, boyunuz, kilonuza göre size bazı veriler vermiş oluyor. Siz bunu kendiniz girebiliyorsunuz sevgili dostlar. Gene ana bölüme girdiğiniz zaman aplikasyon bu şekilde son buluyor. Basit, etkili bir aplikasyon sevgili dostlar. Yani Türkçesi şu ki şu anda aşağı yukarı tam 300 lira bandında olan bir üründen bahsediyoruz. Bu da size istediğiniz her şeyi veriyor ve günlük ihtiyacınız olan her şeyi karşılıyor. Zamanla ilgili ya da sporla ilgili, yürüyüşle ilgili her şeyinizi karşılayabiliyor sevgili dostlar. O yüzden de şöyle söylemek istiyorum. Bu ürünle ilgili yine anlatabileceklerimiz bu kadar. Ve lütfen yine abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Son olarak şöyle bir yine genel detaya girelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın sevgili dostlar.